Yavaşla ve Ekrem İmamoğlu'yla birlikte Ardahan'a geldi Kemal Kılıçdaroğlu.
iki bin yirmi üç genel seçimlerine artık saatler kala, sanat camiasından peşi sıra açıklamalar geldi. Ülkenin tanınmış isimleri seçimlerde kim lehine oy kullanacaklarını sosyal medya hesaplarından paylaşıyor. Son paylaşım ünlü oyuncu ve komedye Cem Yılmaz'dan geldi. Cem Yılmaz, doğrulanmış Twitter hesabından şu mesajı paylaştı. Abi oyunu kime vereceksin biz de ona atalım, diyorsanız, ben Kemal Başkan diyorum. Başarılar dilerim Kemal Başkan, sevgili gençler lütfen oy vermeyi unutmayın, ihmal etmeyin.
İnsandır ve başımızın üstünde yeri vardır. Herkese hizmet edeceğiz. Onlar gibi yapmayacağız. Bundan emin olmanızı isterim. Bir terminaliniz var mı? Belediyenin bütün arasınız, Türkiye'yi de kalkındırırsınız. Bunu yapacağız. Engel çıkarıyorlar, ben bunun farkındayım. Ama istedikleri seksen beş milyona güveniyoruz ve sizin için çalışacağız. Sizin için mücadele edeceğiz. Gençler, biliyorum sizin